Fenerbahçe Kadıköy'de VavaCars Fatih Karagümrük'le karşı karşıya geliyor. İrfan Can, İrfan Can'ın vuruşunda top yandan dışarı gitti. İlk tehlike Fenerbahçe'den. Köşe vuruşu kullandı Fenerbahçe. Viviano yumrukluyor. Ceza sahasında karambol. Kaleci Viviano'da kalıyor top. Nefis bir topuk pası. Şimdi Crespo. Crespo uzaktan kaleye baktı. Sert vurdu ve top ağlarda. Fenerbahçe dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiyor. Borini'nin kafa vuruşunda top yandan dışarı gitti. Beraberliğe yaklaştı Fatih Karagümrük. Fenerbahçe savunmasından çıkarken yapılan bir top kaybı. Yerden orta içeri. Ceza sahasında Borini kontrol ediyor ve topu ağlara gönderiyor. Colley'in pası, Borini'nin golü. Karagümrük beraberliği yakaladı. Ceza sahasında bu pozisyonda faul beklentisi var Fatih Karagümrüklü futbolcuların. Atilla Karaoğlan mücadelenin hakemi oyunu devam ettirdi. Defansın arkasına gönderilen top ve topu ağlara Kouassi gönderiyor. Fenerbahçe iki bir mağlup duruma düşüyor kendi sahasında. Lincoln son çizgide ortasını yaptı. Valencia vurdu kafayı. yirmi sekizde durum iki iki oldu. Valencia'nın kafa golü. Skor şimdi iki iki. İlk yarıda son dakika. Orta içeriye kafa vuruşu Valencia'dan, top direkten dönüyor. Fenerbahçe öne geçme şansını yakalamıştı. İlk yarı iki ikilik beraberlikle sonuçlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Caner elle oynuyor. Karar penaltı. Valencia penaltıyı gole çeviriyor. Fenerbahçe üç iki öne geçiyor. Fatih Karagümrük maçı bırakmıyor. Altay'ın hareketine maçın hakemi penaltı dedi. Borini yerde. Öncesinde bir offside kontrolü. Borini topu ağlara gönderiyor. Ve durum şimdi üç üç oluyor. Dakika altmış sekiz. Valencia, Joao Pedro ile Verkaç'ı vuruşunda bir elle oynama tespit ediyor maçın hakemi. V A R hakemi Koray Gençerler V A R'a davet ediyor Atilla Karaoğlan'ı ve penaltıyı yine Valencia gole çeviriyor. Fenerbahçe dört üç öne geçiyor. Dakika seksen üç, kafalardan seken top. Burak Kapacak kafayı vurdu. Durum dört dört oldu. Son dakikalarda beraberliği yakalıyor konuk takım Fatih Karagümrük. Batshuayi oyunda Fenerbahçe'de. Rossi'nin şutunda kaleci Viviano gole izin vermedi. Dakika doksan artı beş. Batshuayi topla buluşuyor, topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe Fatih Karagümrük'ü bu gol düellosunda beş dört mağlup ediyor. Fenerbahçe.